Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ZEON Roleplay'deyiz. Arkadaşlar ZEON Roleplay çok güzel. Tam size göre güzel bir sunucu. Sistemleri olsun, mapleri olsun. <laughs> Ondan sonra interiorları olsun abi. Şimdi sunucu Amerikan, global ve sesli. Bunları biliyoruz zaten arkadaşlar. Bu arada F1'de falan her şey var. Sunucu hakkında bilgi olsun. Ondan sonra Power Gaming Deathmatch. İşte bunlar nasıl diyeyim, politikalar vesaire. Gelip buradan her şeyi öğrenebiliyoruz. Arkadaşlar bu Maserati ve bu Mercedes-Benz'i size veriyoruz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler abi açıklamada sunucunun kendi Discord adresi var. Oraya geliyoruz. Orada çekilişler isimli bir oda olması lazım. Oradan abicim aynen oraya katıldım yazmanız yeterli. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir sanayi map'indeyiz. Buranın amacı şu. Biliyorsunuz ki böyle garaj olan yerlerde hep böyle elevatör açıyordu, yok mekanik açıyordu falan. Burada sadece bu sunucuda sadece burada açılıyor. Ve şunu da söylemek istiyorum ki başka sunucudan geldiyseniz eğer ücretsiz bir şekilde burada gelip mekanik olabilirsiniz abicim. Zaten gayet güzel yapılmış ve bakın şöyle şeyler falan eklenmiş. Evet. Şurada abi sosyal RP yeri var. Burası gayet güzel. Burada garson alımı falan yapılır. Gayet güzel roller dönebilir bence. Arkadaşlar şimdi grafiti sistemi gerçekten gayet güzel bir sistem olmuş. Slash grafiti yaz. Burada abicim çizmek istediğimiz şeyi çiziyoruz. Nasıl? %100 yaptım ben. Buraya geldi abicim. Sistem stoplandığında bu otomatik olarak kayboluyor.
Oo.
Tamamen sisteme bağlı bir şey. Bu arada FPS'te düşmüyor. Arkadaşlar bu sunucuda 2 adet benzin alma seçeneği var. Buraya geldik abicim İGS'nin oraya.
Abi niye sana fakirler markette versene.
Şurada güzel bir korumalıklar bizi bekliyor. Şimdi burada hem slash benzin al yazarak benzin alabiliyoruz. Şöyle 50'ye kadar alalım. Miktarı ya da 20'ye kadar alalım. Fazla para gitmesin. Evet, 40 lira eksildi abicim. Şu an dolduruluyor. Evet, dolduruldu abicim. Bu arada arabayla hareket de edemiyoruz. İstiyorsanız sağ tık yapıp buradan alabilirsiniz abicim. Tabii ki sorun yok dedik. Nakit lütfen. Şu 40 liralık buradan da alalım. Evet, şu an doluyor abicim. Burada arkadaşlar şu şekilde bunu kapatıp açabiliyorsunuz. Kapattığımızda hem FPS daha çok artar. Nasıl artar? İsimleri kapatır, daha çok FPS artar. Açarsanız bu şekilde olur. Burada nasıl diyeyim? Bakın şurada adminler için dati kapağı aç. Ondan sonra slash samp var. Bu da samp oynayan için gayet güzel. Bu karavan sistemi şu şekil. Abi F tuşuna falan basmadan direkt interiorsuz bir şekilde aracın içine girebiliyoruz. Üstelik aracı da bağlayabiliyoruz. Hemen şimdi göstereyim size. Karavan satın al yazdık. Şu an bir tane aldık. Şurada da bir tane arabamız var abi.
Hemen o arabayı alalım. Tak yazdık. Evet, şu an arabamızı karavana taktık.
Aynen öyle, evet.
Gayet, pardon tam tersi. Karavana arabaya taktık olacaktı. Gayet güzel. Slash FP'de sürmek bence daha güzel çünkü şu şekil biraz sıkıntı oluyor. Şunu da göstereyim hemen bitirmeden. Slash karavan, pardon cikart değil, cikar yazdığımız zaman bu şekilde abicim güzel bir şekilde çıkarabiliyoruz.
Ve bu sistemde başkası başkasının şeyini takamıyor.
Evet.
Karavanı takamıyor. Mesela bu sana ait ya, ben takmayı denesem olmaz.
Aynen.
Takamam.
Hı hı. Bu arada söylediğimiz gibi interiyorsuz bir şekilde şöyle direkt geçebiliyoruz. İçi de gayet güzel tasarlanmış.
Kanka bu da yarış sistemimiz.
Hı hı.
Slash yarış oluştur yazarak da yarış oluşturabiliyorsun.
Aynen, bu arada slash yarış yazdığımızda yarış odaları var. Sen mesela bir tane ya da dur ben oluşturayım. Slash yarış oluştur yazayım.
Sen oluştur. Odana şifre katabiliyorsun başkaları gelmesi diye.
Hı hı.
En az 2 kişi istiyor. En fazla 24 kişi istiyor.
Şu an bir tane oluşturdum. Slash yarış yazdığımda zaten direkt içinde gözüküyoruz.
Yani şimdi buraya kontrol ekle kontrol ekleyerek yarışı başlatabilirsin. Slash kontrol ekle yaz.
Slash kontrol ekle. Aynen.
Bekle, ben yarışa gelmedim.
Bunları tek tek mi yapıyorum şuradan mesela?
Böyle aynen. İstediğin yerlere yapabilirsin. İstiyorsan dümdüz 5 tane koy, istiyorsan bir sürü koy.
He, tamam, şöyle hop. Böyle gittikçe yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunu daha çok, yani ben olsam 1000'de atarım. Sonra geri kaldırırım. Şöyle 10 tane eklesek yeterli. Tamam. Gayet güzel abi. Bu arada çok fazla yakın tuttuğumuzda uyarı veriyor. Yapamazsın gibi. Şöyle hemen başa dönelim. Nasıl yapıyoruz şimdi? Nasıl başlatıyoruz?
Şimdi en geriye geliyoruz buraya.
Tabii hop şöyle.
Slash yarış yaz.
Slash yarış. Evet yazdım.
Orada yarışı başlat diyor.
Tıkladım. Seç dedim. Yarışı başlatmak istediğine emin misin dedi. 60 saniye bekletiyor arkadaşlar bizi. Bekleyelim. Saniye 5'e düştüğü zaman geliyoruz. Arkadaşlar 5 saniyede başlatacağız demiştik ve şu an 5 saniye oldu. Şöyle yavaştan geldik. Bu birazcık daha önceden, nasıl diyeyim, hazır olmanız gerekiyor. Hop, bir de arabanın hızına bağlı. Ah be. 2 saniye ile ikinci olduk, burada süreye kadar gösteriyor. Gayet güzel bir sistem oldu bu da. Arkadaşlar şimdi çilek toplama mesleğindeyiz. Bu arada şunu söyleyeceğim başlamadan önce. Hatta direkt toplarken söyleyeyim. Şimdi şuradan çilek yardım yazdığımda birçok şey gözüküyor. Şuradan görebilirsiniz. Şimdi şuradan biz yazalım abicim çilek toplayı.
Kapatıyorum baba.
Arkadaşlar şu şekil bu sunucuda bir tane sistemde, yani buradan bahsediyorum abi. Hep çilek mesleği olarak kalmayacak. Bir gün atıyorum domates mesleği, bir gün karpuz mesleği, öyle öyle oyuncular sıkılmasın, farklı farklı meslekler yapsın amacıyla Yapılmış olan bir sistem.
Ve fiyatlar da değişecek.
Map
Mesela çilek 300 veriyor, karpuz 500 verecek. Öyle öyle.
aynen öyle. Bu arada çileği 10 tane toplayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere söyleyelim. Şunu da toplayalım. Bu arada toplama süresi bir 20 saniye ya var ya yok. Gayet güzel yani. Kısa ve güzel. Arkadaşlar şimdi çilekleri satacağız abim. Map'i de gayet güzel.
Bak bak.
Sat çilek yazdım. Evet, şu an bir tanesi satıldı. Hepsini satalım. Bir tanesi 300 dolardan satılıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi kenevir mesleğindeyiz. Burası illegal bir meslek. Polisler tarafından her an baskın yiyebilirsiniz abicim. Slash kenevir topla yazalım. Hepsi birleşikmiş pardon. Hop şuradan. Aynen bu şekilde kenevir toplamaya başladınız diyor. Bundan kaç tane toplanıyor?
Bunda şey koymadık. İstediği isteyen kadar toplayabiliyor.
Ha, evet, istediği isteyen kadar.
Ve bunun da haftalık fiyatı değişebiliyor. Yani 250'nin altına düşmeyecek.
Hı hı.
250'nin üstüne çıkacak.
Aynen öyle. Gayet güzel düşünülmüş. Bu arada şöyle boşluk tuşuna bastığımızda mesleği toplamadan, yani keneviri toplamadan hiçbir şekilde kaçamıyoruz arkadaşlar. İki tane toplayalım sağlam. Sen de o sırada şeye git abi. Satma yerine git. Bu arada arkadaşlar F11'de mesleklerin yerleri var. Daha eklenmeyen yerler varsa dahi oralar eklenecek. Bu arada şunu da söyleyeyim artık, yani belirli sunucularda işaretleme yok. Buradan şöyle sol tıkla yolları işaretleyerek navigasyonlu bir şekilde gidebilirsiniz abi. Geldik buraya.
Var.
İçeriye mi geçeceğiz?
Baya uzak ama ya var.
Hop, kenevir isle yazdım abi. Evet, keneviri işlemeye başladınız yazdı. Bu işlensin, diğerini de işleyelim. Aynen 250. He, işlediğimizde direkt otomatik olarak para bize geliyor. Evet. 250 lira gayet güzel. Yani aslında sınırsız toplanması bir taraftan da güzel olmuş. Neden güzel olmuş diye soracak olursanız abi şimdi yol bayağı uzun. Yani buna rağmen adam git 10 tane topla gel, 10 tane topla gel yapmasın. Direkt her yerini doldursun, çıksın gitsin rahatça satsın diye düşünülmüş bence, benim görüşüm. Gayet güzel. Arkadaşlar sunucuda durmadan, yani belli sunucularda slash ses gelsin, slash ses gelsin diyenler olabiliyor. Bunları ben de görüyorum. Slash ses yazdığımızda bu sunucuda var. Bunu izin vermemiz gerekiyor, yoksa yapamıyoruz. YouTube diyoruz arkadaşlar. Burada bir ses panel çıkıyor. Burada MP3'e dönüştürmeden direkt videonun linkini atıyorsunuz. Oradan convert diyorsunuz ve sonrasında download deyip ses sisteminizi arabanıza, ondan sonra uçağınıza, yere bir yere, her yere koyabiliyorsunuz abicim. Yalnız bu yapmamanızı öneririm abicim. Motor olsun, bisiklet olsun. Yoksa sistem kaldırılır. Sonra bir daha dersiniz sistem eklensin falan. Sizin için de sorun olur. F11 tuşuna bastık. Burada şöyle bir kaybolalım mesela. Boşluk tuşuna bastığımızda, yani space tuşuna bastığımızda Direkt bizi buraya atıyor. Bu arada haritayı fark ettiyseniz diğer sunuculara göre daha çok böyle HD, nasıl diyeyim, daha çok kaliteli duruyor abi. Ayarlara geldiğimizde burada GPS seslerin blip animasyonu, 3 boyutlu blip. Zaten 3 boyutlu blip falan hepsini siz biliyorsunuz artık, çoğu yerde tanıttığımız için. Hepsi var abi. Ondan sonra sunucuda 5 kişiden itibaren gelenlere birlik yardımları veriyor ama bu şu değil. Nasıl diyeyim, sunucudaki herkesi çekeyim birlik yardımı alayım değil. Gidin abi, arkadaşınızı çağırın, o şekilde birlik yardımı alın. Hem sunucuya 3-5 katkınız olur hem de daha çok eğlenceli olur. Sunucuda oyuncu daha çok artar. F2'ye bastığımızda burada Zeon Roleplay raporlama merkezi diye HTML bir güzel bir panel var abi. Buradaki amaç şu: rehber ve admin ayrımı yapmadan herkesin hızlı bir şekilde rapora bakabilmesi. Mesela ASD ASD yazayım. Raporu gönder dedim. Evet, şu an admin veya rapor değil. Pardon, admin veya rehber değil. Bakın direkt kurucuya bile gidiyor rapor. Evet, şu an kabul ettiler abicim. Kapattıklarında oylama paneli gelecek. Evet, yetkili arkadaşımız geldi. Şimdi abi son olarak şunu söylemek istiyorum. Slash self CK yazdığımda burada self CK menüsü var. Aynen, burada bizi güzel bir şekilde karşıladı arkadaşımız. Zeon Roleplay yetkilisiyim, size nasıl yardımcı olabilirim şeklinde gayet güzel bir şekilde karşılandık abicim. Burada CK'ya uğradığınız zaman, yani CK rolü size karşı yapılırsa burada ID'mizi mi yazıyoruz abi?
Yo, oraya neden ölüm işte neyden öldü falan
He,
Sen bak
yazabilir.
adamlar kafama sıktı abi. <laughs>
bak orada sen CK diyorsun ki birinin ID'sini yazıyorsun orada.
Evet. Hı hı.
Yani diyelim bak direkt o bize gidiyor. Mesela diyorsun ki şu 12 ID'li arkadaş CK falan bak.
Evet. Şu an gönderdim. Adamlar kafama sıktı abi diye.
Bak gönderdiği gözüktü şu an bende.
Aynen.
Ben şimdi bunu şey yapıyorum.
Evet, bakın şu an slash CKA ID diye.
Diyorsun ki adamlar kafama sıktı abi.
Aynen.
Gözüküyor bende şu an.
Hı hı. Bende de gözüküyor ya. Bende de yetiyor. Evet, şu anda CK olduk abi.
Lan.
Bunu da bu şekilde görelim. Karakterimiz CK oldu abi. Tekrar giremiyoruz. Bu şekilde hata veriyor.
CKM açtım.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
İlk bana.
Sunucunun tüm bilgileri açıklamada var. Kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.